Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz. Gratis'ten aldığım şeyleri açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan başlayalım. Ben şunu şöyle bir alayım. Evet. Videoyu durdurmadan açacağım. Şöyle bir pamuk. Upuzun. Böyle. Arkadaşlar. Böyle keselim. Ben en son keseceğim tabii. Ya da sizle birlikte açayım. Böyle arkadaşlar. Zaten bitince de kapatacağım. En son tabii arkadaşlar. Ondan sonra bir de ne var? Böyle duş jeli var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir tane. Makaronla. Böyle makaronlu mu böyle? He, makaronlu. Böyle bir makaronlu. Tabii. Sonra yüzüm gözükmüyor. Bir tane de kolonya aldım. Aynı şunun gibi arkadaşlar. Çok da kullanıyorum, beğeniyorum. Ama şunun gibi aldım. Kolonya. Böyle kolonya. Yavaş. Acık. Şampuan. Ondan sonra bir de ne almışım ben? Bir de ben ne almışım hakikaten ya? Ben bundan aldım. Çok beğeniyorum. Tabii Menoç'um vardı. Melike yani. Menoç değil de Melike. İşte anlayın. <clears throat> Şöyle açalım. Çıkart. Oy. Arkadaşlar ben bunu açamıyorum. Ah, açamadım ya. Evet. Şöyle bir tane var. Aa. Neden gelmiyor? Evet arkadaşlar geliyormuş. Pardon, ben yanlış çevirmişim. Şöyle şöyle yapmışım. Şöyle şöyle. Böyle çevirmem lazımmış. Evet. Yok, yanlış bilmişim ben. Yoksa birinden görmedim. Şunu da açalım. Bundan vardı bende. Çok beğenmiştim. Çok kullanışlıydı. Aldım tabii her zamanki gibi. İndirim vardı Gratis'te, ondan aldım. O yüzden aldım. Bazen sevmiyorum böyle yani. Olaylar oluyorlar da.
Ben bazen video durdurarak açıyorum. Bazen de açmıyorum. Böyle video durdurmadan açıyorum. Bazen ama. Yoksa videoları bazen hiç durdurmuyorum. Bazen her zaman durduruyorum. Bazen de atmıyorum hiç. Böyle niye atmıyorsunuz derseniz ben böyle canım istemiyor bazen. YouTube'u bırakacak gibi peşindeyim. Buna da bir bakalım. Güzel kokuyor. Vanilyalı. Vanilyalı bu demişim. Pamuk şekerli. Öbür dilime alışmış. Geçelim karpuzluya. Bir tane kalmıştım. Bir tane karpuzlu. Aa, çok tatlı yapıyor, yazıyor burada. Dur, bunu çekeceğim. Keseceğim ya da. Şöyle. Evet. Tamam. Bu dövüşsün. Çok tatlıydı çünkü. Oha, bir yandan açıldı sen. Açılmamış bir yandan. Yeni fark ediyoruz. Oha. Bundan sonra buradan açacağım. Buradan. Şöyle açacağım. Komple açılacak. Kokusunu çok merak ediyorum. Ben bunu ilk defa aldım. Bir tane arkadaşımda görmüştüm tabii. Evet. Evet arkadaşlar. Wow. Güzel kokuyor arkadaşlar. Güzel kokuyor arkadaşlar. Beğendim. Güzel. Arkadaşlar gelin bak işte kokayım derken öf. <coughs> Arkadaşlar böyle aldım malzemelerim. Tamam. Sabununu da birlikte. Arkadaşlar poşette bir şey var mı? He varmış. Ben de yok sanıyorum. Bu arkadaşlar parfüme çok bayıldım. Parfüme. Yüzüm gözükecek. Gözükmedi. Yüzüm gözükmüyor. Gözüktü de yanlış blok göstereyim. Evet arkadaşlar kapağı böyle tutayım. En iyisi ben. Ya da açık kalsın. İçi de böyle. Kendisi gibi. Evet arkadaşlar böyle yani. Umarım beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Unutmayın. Ama Mrs. T geldi aklıma bunu bir görünce. Mrs. T. Mrs. T. Ne zaman güncelleme getirecek acaba Mrs. T? Epeydir getirmiyor tabii. Neyse arkadaşlar umarım beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.